Arkadaşlar merhaba. Parçadan numaralanmış sözcüklerden hangisi farklı bir kökten türemiştir diyor. Yani isim kökünden mi, fiil kökünden mi türemiş, buna bakacağız. Bakalım. Tarımda verimliliği arttırmak için kullanılan yapay gübreler. Arkadaşlar verimlilik sözcüğünün kökü vermektir. Vermekten verim, verimden verimli, verimlilik, iyi de ismin iyi hali. Şimdi arkadaşlar vermek fiil kökü, verim fiilden isim yapım eki. Gördüğünüz gibi kökü ne oldu? Fiil oldu. Yapay. Arkadaşlar yapmak fiil kökü, yapay fiilden isim yapım eki. Burası ne? Fiil kökü. Şurası da fiilden isim yapım eki. Bu iki sözcüğün de fiil kökünden türedi. Birçok bitki ve hayvan türünün diyor. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü bitmek. Bitmek ortaya çıkmak, topraktan çıkmak anlamına gelir. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Bu sözcüğümün kökü de fiil oldu. Üreticileri diyor. Arkadaşlar bu sözcüğümüzün kökü üremek, üremekten üretmek, üretmekten üretici, üreticiler ve üreticileri. Şimdi arkadaşlar üremek fiil kökü, üretmek fiilden fiil yapım eki, üretici ise fiilden isim yapım eki. E bunun, bunun da kökü fiil oldu. Diğerine bakalım. Özendirmek. Arkadaşlar bu sözcüğün kökü özdür. Özenmek birinin özünü örnek almak, ona benzemeye çalışmak. Öz kendi demek. Özenmek onun kendisine benzemeye çalışmak. Dolayısıyla burası isim kökü, burası isimden fiil yapım eki. Özendir tekrar fiilden fiil oldu ve özendirmek isim fiil eki, yani fiilden isim yapım eki. Bu sözcüğümün kökü ne oldu? İsim oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız beş, yani A seçeneği oldu arkadaşlar.